Havlumuz ve bikinimizle yaza hazırız. Burada çok tatlı bir. Evet arkadaşlar, uzun süre sonra ilk defa bir vlog daha çekiyorum. <laughs> En son ne vlogunu çektiğimi hatırlamıyorum bile. Ama yaklaşık 15 saniye önce Sibil'in vlogunu kapattık <laughs> ve şu an benimkini açtık.
Arkadaşlar yani inanılmaz, şöyle diyeyim size. Dila uzun zamandır vlog çekmiyor ama bu vlog en güzel vlog olacak Dila'nın.
Evet, çok güzel olacak.
Çünkü bu yani mükemmel bir yere tatile gidiyoruz.
Heyecan.
Gidiyoruz dedim, geldik.
Aynen geldik. Bu arada şimdi sabahtan beri yaşananları söylüyorum <laughs> size.
Evet.
Havaalanına ben geldim tabii ki. Sibil yine bir tık daha geç geldi. Hadi yine vaktinde geldi. Bir geldi ki bavulunu evde unutmuş.
Bavulum yok.
Yine bir krizler yaşanıyor. Krizsiz bir tatil geçmiyor Sibil'le.
Evet.
<laughs> Gerçekten.
Sibil demek kriz demek arkadaşlar.
Aynen. Acaba o mu demek falan.
Ama bu arada o kadar stres olduk ki.
Neyse biz bir şekilde işte check-in'de konuştuk falan. Biri getirecek bavulu falan filan diye. Bir şekilde yetişti bavul ve geldi. Ve biz geçtik işte uçağa bindik bilmem ne, birazcık rötar oldu yarım saat. Bu arada arada 1,5 saat connection'ımız vardı. Rötar olunca indik. Hayatımda görmediğim kadar uzun bir sıra vardı pasaportta.
Sıra.
Onu geçtik işte gate'e koşturduk falan. Hani son şeyde geldik yani. Last call'da girdik uçağa.
İçeri.
Neyse şu an ama sonuç olarak Mykonos'a gelmiş bulunuyoruz.
Adam şokta biliyorsun. Thank you. By the way, we're vlogging all the time.
Ve Fendi bizi davet etti. O yüzden çok heyecanlıyız. Burada Mykonos'ta yeni bir mağaza açmışlar ve onun açılışı için Türkiye'den bir tek ikimiz geldik.
Dila, don't forget your bag.
Çok heyecanlı bir durum. Şu an otelimize giriş yapıyoruz. Bakalım burada kimler var, kimler olacak.
Dila, öleceğim ben heyecandan, hiç iyi değilim şu an.
Dünyanın bir sürü yerinden farklı influencerları çağırdılar. İtalya'dan bütün ekip geldi falan. Yani çok keyifli olacak. Bakalım, merak ediyorum. Otelimiz böyle. Evet, odaya geldim şu anda. Çok tatlı. Her şey beni bekliyor hazır. Odamıza girdim. Bu arada ayrı ayrı kalıyormuşuz. Sibil'le beraber değilmiş. Burada çok tatlış bir hediye beni bekliyor. Burada programımız var herhalde. Aynen. Yatağım. Ay çok beğendim. Ya yiyeceğim. Ve mini boy bir balkonumuz var. Balkonum var. Niye her şeyi muz deyip duruyorum ama. Manzaram bu.
Ah, evet, hava aşırı güzel. İnanılmaz sıcak. Bu arada korkuyordum biraz çünkü dün baktığımda 23 derece diyordu. Bayağı şu an 29 derece falan hava. Çok güzel. Şimdi bavulum gelsin. Şurada birazcık dinleneyim. Ay. Ve üstümü değişip belki havuzun oraya falan giderim. Ah, çok keyifli, çok heyecanlıyım. Evet, şu an poşetimi açtım ve bakar mısınız? Aşırı tatlı şeyler çıktı. İnanılmaz bir gözlük, tam benlik. Bu arada buna bayıldım. Fendi ile Arana bir işbirliği yapmış. Havlumuz ve bikinimizle yaza hazırız. Bu arada şuraya da göstermek istiyorum size. Dolapta beni neler bekliyor. Deliriyorum buna. Ay. Arkadaşlar çok güzel kıyafetlerim var bu hafta için. Çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar. Selamlar. Akşam oldu. Saat 7.30. Bugün odalara yerleştikten sonra geldik, birazcık yemek yedik ve Sibil'le tam şurada yattık. Tam şurada. Tam şurada yattık. Çok güzel bir manzara var. Çok keyifli. Burada Soho Otel'deyiz. Soho House'dayız. Soho House işte Rock Hotel House diye geçiyor burası. 2020'de açılmış ama tabii pandemiden dolayı o zamandan beri gelemediğimiz için ilk defa gördük. Keyifli bir otel olmuş. Çok tatlı. Ne yaptık? İşte yemek yedik. Dediğim gibi bayağı yemek yedik. Aşırı acıkmışız. Ondan sonra birazcık burada takıldık zaten, odalara döndük. Çünkü hazırlanmamız gerekiyordu. Çünkü photoshootingimiz vardı. Ben demin çekildim. Şimdi Sibil çekiliyor. İşte hem fotoğraf hem video çekiliyor. Ve buradaki diğer influencerlarla da işte çekiliyor falan. Herkes teker teker çekimde. Ondan sonra da yemek yiyeceğiz. Saat 8'de, yani bir 20 dakika sonra falan yemeğimiz var. Çok keyifli geçiyor ya. Hava inanılmaz güzel. Yani keyfimiz çok yerinde. Valla güzel. Evet, yemekten zaten yine çekerim bir şeyler. Şimdi restoran alanına geldim. Öncelikle size şurayı göstereceğim. Aşırı güzel gözüküyor. Çok keyifli bir yerdeyiz. Herkesin battaniyeleri. Çok güzel. Bunları bize versinler. <laughs> Evet, yemek menümüz. Ve böylece uzun bir masamız var. Evet, yemekte dans ekibi geldi.
Gecenin sonuna geldik. Ve yoruldum ve gitmek istiyorum. Ve bu kalkmıyor. Kalk hadi. Artık yeter.
Ver bir.
Hayır, vermeyeceğim.
Bir şey anlatacağım, ver.
Hayır, anlatma.
Ya ver.
Fotoğraflarımızı alıp gitmek istiyorum buradan ya. Vallahi yoruldum ha. Hadi. Evet arkadaşlar, yine günaydın. Yine aynı bikini. <laughs> Her gün aynı kıyafetleyiz.
<laughs>
Demin grup photoshooting'i yapıldı.
Aşırı komikti.
Baygınlık geçirdik güneşin altında.
Beni anlatır mısın oradaki? Beni adam nasıl almadı?
Sibel'e dediler ki git üstünü değiş, hani mayonu giy. Şekil 1A bu mayoyu. Ondan sonra Sibil gelene kadar tabii photoshooting başladı. Sibil geldi, diyor ki işte nereye geçeyim ben, adam diyor ki çok fazla kişi oldu artık, girme falan.
Sonra ben girme falan diyor.
Tek ayak üstünde bekleme köşesine yolladı Sibel'i. Ondan sonra neyse o bir çekildi. Yemin ederim size sular falan aktı üstümden <laughs> sıcaktan.
Bu arada Dila'nın bir şey, burada da böyle başka influencerlar var ya, herkes böyle aşırı triplerde takılıyor tabii ki.
Tabii tabii.
Mesela işte 1, 2, 3 işte poz verin diyor. Karılar böyle 1, 2, 3.
Aynen.
1, 2, 3. Biz böyleyiz.
Ben ne yapacağımı şaşırdım.
Ben sol bacağımı sağ bacağıma atıyorum falan.
Aynen.
<laughs>
Bir de o kadar rahatsız bir pozisyonda duruyordum ki hani yapabileceğim çok bir şey yok. Ya şu an şuyum falan yani. Hani üstüme indirdim elbiseyi, baygınlık geçireceğim sıcaktan. Şimdi bugün Scorpios'a beach'e gideceğiz. Bir grup katamaranla çıkıyor. Bir grup da beach'e gidiyor. Biz beach'e giden grubuz. Çünkü tekneyle çıkmak istemedim. Ne bileyim, çok dalga olur, bir şey olur falan.
Tekneyle nasıl? İki, yani o grup ne?
Bir de tekneyle çıkan bir grup var. Yani ya beach'te takılıyorsun ya teknede gibi.
Sence biz beach yapalım değil mi?
Biz beach'iz zaten. Aynen öyle demişti yani.
Bizim başka bir seçeneğimiz yok zaten.
Hayır. Aybike bana sordu. Ben dedim ki ben büyük ihtimal beach herhalde dedim.
That's
Yes. Sana sormadı mı?
Nasıl? Ben benim odama yazıyorum direkt Dila.
Yaz yaz tamam.
Neyse evet böyle bugün yani. Sonra akşamüstü Namos'a gideceğiz.
Thank you.
Mağazaya bakmaya. Sonra akşam internette yemeğimiz var.
Bu arada.
Bu arada bir uyumuşum var ya. Onda zor kalktım. Room service falan geldi, ona uyandım.
Niye?
Room service değil işte, temizleme.
Ha, bana daha gelmemişti. Hadi kalkalım o zaman.
Hadi evet. Giyinelim. Evet, Scorpios'a doğru yürüme yolculuğumuz başlamıştır. Şu anda başka bir beach'ten geçiyoruz. Gördüğünüz üzere bu sıcakta ilk defa yürüyerek gidiyorum. Evet, photo shootingler, video shootingler devam ediyor. Şu an, geri döndü bana manyak. Şu an, dönmüyor. Şu an erkekler çekiliyor.
Action. One more time.
Yorulduk, saat 4:30 falan ya da 4 bilmiyorum. Şimdi otele döneceğiz. 6:30 gibi çıkacağız otelden. Yorulduk ve aşırı yandık. Yani her yerim acımaya başladı bu arada benim şu an.
İnanılmaz yanıyoruz.
Feci. Şu an gitmeyi bekliyoruz. Ne bekliyoruz anlamış değilim ama bekliyoruz. Aman Allah'ım, aşırı güneşli hava. Şimdi showroom'a bir gidiyorum şey almaya. Elbiselerden birini alacağım çünkü benim odadakiler olmadı maalesef. Göbeğim ve belim genişlediği ve çıktığı için. Şimdi başka bir elbise almaya gidiyorum. Zaten ondan sonra da makyaj yapıp çıkmam lazım. Vakit kalmadı. Geldim. Evet arkadaşlar, şimdi giyindik ve Namos'a geldik. Fendi mağazası 2 gün önce açıldı. Şimdi açılış partisi var. Evet. Ya çok güzel. Ay bayıldım. Ay çok güzel bu. Evet. Çıkalım bakalım.
Hi. Hi. Oo, Dağhan bölgesine gelmiş bulunuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi mağazadan çıktık. Mykonos'un town'una geldik. Şehir merkezine. Yemeğe gidiyoruz Interni'ye. Bu arkadaki de vlog çekiyor.
O kadar açım ki sana anlatamam bu arada. Ama o kadar arkadaşlar güzel ki şu an bu şehire indiğimiz için çok keyfimiz yerinde.
Ben de aşırı açım. Evet ama şey değil mi, çok farklı.
Dila özlemedin mi şu an?
Özledim.
Hayır biz hatırlasana senle biz.
Ama aşırı farklı değil mi?
Hani ne güzel Mykonos keyif arkadaşlar 3 yıl önceki vloga ışınlıyorum sizi Dila'nın vloguna.
Tabii. Aynen.
Oradan bir parça alalım hemen.
Bende yoktu ki vlog o zaman.
Aman doğru kız.
Sende vardı.
O tatil Dila vlog çekmeye karar verdi.
Aynen.
Benim zorumla.
Ondan sonra başladım.
Tam senlik Dila, tam senlik Dila falan diye diye.
Evet. İyi oldu.
Evet.
Bu arada arkadaşlar bir ölüyordum ki arabadan inerken. Vito'da gidiyorduk. Öbür kapıdan bindik, tamam mı? Ben de o yüzden arkamın kapı olduğunu anlamadım. İnerken tam arkam yaslanık. Şoför birden arkamdaki kapıyı bir açtı. Var ya, sırt üstü uçuyordum yani. Neyse, düşmedim Allah'tan. Ama evet. Şimdi yemeğe gidiyoruz. Aşırı açız.
Çok açız ölüyoruz.
Mağaza çok güzel olmuştu bu arada. Çok keyifliydi.
Çok güzeldi.
Genel bence Namos'un Village kısmı çok güzel.
Bir de insanların vibe'ı da çok güzel bence. Hani bizim mesela ekibin vibe'ı da herkes çok eğlenceli, çok mutlu.
Evet, evet. Aynen, çok tatlılar.
Kasış değil. Hani biz öyle düşünmüyorduk.
Yo hayır, aynen.
Hani çok tatlı ve sohbeti akıyor.
Ama herkes bayağı tatlı ya. Yani bayağı insanla tanıştık ve arkadaş olduk. Keyifli.
Şey de iyi oldu bence bu arada.
Geçiyor.
Hani dünyanın her yerinden bir sürü arkadaşımız da oluyor. Mesela ben şimdi Almanya'ya gitsem biliyorum ki işte kızın adı neydi ama tam onu bulana kadar.
Herhalde deli misin? Arayacak arkadaşların var. <laughs> Sebek.
Abi o kadar çok kişiyle tanışıyoruz ki isimler karışıyor bende. Bir de biliyorsunuz ben isim konusunda berbatım. Böyleyim. What was your...
Başka kıza başka isim söylüyor falan, alakasız yani.
Aynen. <laughs> Ama böyle anlatırken hikaye böyle ah canım ya falan deyip ismini başka söylüyorum.
<laughs> Ay Allah'ım.
Bu bana Dila'ya Deniz demek gibi bir şey.
Evet. Böyle durumlar. Yemekten de yine çekeriz ama tabii şu an Mykonos bayağı boş normaline göre.
Ama daha güzel bence.
Daha sezon yeni başlıyor. Bu yazda bayağı kişi gelir Türkiye'den kesin. Geçen sene gelinemedi. Arkadaşlar ağaçtan reçel midir nedir ne deniyorsa ona, yes please. O damlıyor. Hiç mutlu değilim o yüzden. Saçıma damladı, yapıştı bile. Sıkıcı oldu.
Yemekler geliyor. Hey!
Oh, there's a small screen.
We want to have a talk. Okay,
Hi guys, this is Abdullah Abdullah and welcome to my YouTube channel.
No, Hayati, you have to speak in English and Turkish.
Merhaba.
Merhaba, nasılsın? İyi günler. What? How do you say friend?
Friend.
Friend. In Turkish.
How do you say friend?
Ve Important to look in the eye.
Şerefe.
Arkadaşlar. Şeref. Böyle bir şey deyip durdururlar, aynı şeyi söylerler ya. O değil de. Neyse.
Arkadaşlar günaydın. Ay kalktım şimdi kahvaltıya gidiyorum. Ay nasıl bir rüzgar var duyuyorsunuzdur herhalde zaten ama normal değil. Odadan çıkarken uçuyordum falan.
Sibil. Ha, olacak iş değil. Bu manyak da hala video çekmeye çalışıyor. Sibil.
Ya normal.
<laughs> Esmiyor, uçuyor yani. Hani böyle en sıcak köşe neresi soruyordu. İnanılmaz. <laughs>
Gittim odadan battaniyeyi aldım.
What the? Uçuyor ya.
Freezing.
Aa. Oh my God. İyi, ben odaya gidiyorum.
Hadi.
I'll see you soon. Evet arkadaşlar. Odadan çıkıyorum. Hazır mıyız? Allah. Gidiş vakti gelmiştir. Lobiye gidiyorum şimdi. Of. Sibil yine geç kalır, Allah bilir. Bakalım.